Kadınlarda sıkça görülen miyom hastalığı yeni bir uygulamayla tedavi ediliyor. Elazığlı Profesör Doktor Mutlu Cihangiroğlu, miyom rahatsızlığı olan kadınların artık miyom embolizasyonu tedavisiyle sağlığına kavuşabildiğini, tedavinin klasik anjiyografi tekniğiyle yapıldığını söylüyor.
Miyom rahatsızlığı nedeniyle ciddi rahatsızlık yaşayan kadınlara yönelik geliştirilen yeni tedavi tekniği ile kadınların rahim ve yumurtalıkları zarar görmezken aynı zamanda doğurganlıkları da zarar görmüyor. Miyom tedavisiyle ilgili bilgiler veren Elazığlı Profesör Doktor Mutlu Cihangiroğlu, çoklu miyomlarda miyom embolizasyon tedavisinin etkili sonuç olduğunu söylüyor.
Genç bir hasta rahimini korumak istiyor ve üç ve üçten az bir miyom söz konusuysa bu tür durumlarda miyomektomi ön planda bir tedavi yaklaşımıdır. Fakat hastanın çoklu miyomları var ve rahimini korumak istiyor. Bu tür durumlarda da yine miyom embolizasyonu ön plana çıkmaktadır. Miyom embolizasyonunun en büyük avantajı tedavi uygulandığında rahimdeki tüm miyomların tedaviye yanıt vermesidir. Fakat miyomlar eğer çok kistik, yani sıvı içerikli hale dönmüşlerse bu miyomlar miyom embolizasyonundan fayda görülmeyebilir.
Profesör Doktor Mutlu Cihangiroğlu, miyom embolizasyonu tedavisinin klasik anjiyografik yöntemle yapıldığını belirterek hastaların bir gün sonra taburcu edildiğini vurguladı.
Miyom embolizasyonu nasıl uygulanıyor? Miyom embolizasyonu anestezi gerektirmeden, hastada herhangi bir skar oluşturmadan anjiyografik yöntemlerle yapılan bir tedavi yöntemidir. Sadece bir günlük yatış gerektiren bu durumda hasta işlem öncesi kan testlerine bakılır. Kan testleriyle beraber hastanın yine jinekolojik muayenesi yapılır. Miyomların doğru değerlendirilmesi için en doğru yöntem manyetik rezonans görüntüleme uygulanır. Manyetik rezonans görüntüleme ile beraber eşlik eden patolojiler ekart edilir. Hastanın varsa bir yılı geçmemiş endometriyal biyopsi ya da simir istenebilir. Eğer jinekolojik muayenede ara kanamalara söz konusu olan hastalarda endometriyal biyopsi gerekebilir. Eğer bu durum yok ise hastadan sadece vajinal simir alınması yeterlidir. Tüm bu hazırlıklardan sonra hasta anjiyografi ünitesine alınır. Anjiyografi ünitesinde kasık atar damarından standart anjiyografik tekniklerle girilerek rahimi besleyen sağdaki ve soldaki atar damarlara süper selektif dediğimiz mikrokateter adı verilen çok ince borucuklarla girilir ve bu borucukların içerisinden partikül dediğimiz materyaller atar damarlara gönderilerek atar damarlar tıkanır. Bu atar damarların tıkanması sırasında kullanılan partikül boyutları Miyomların besleyen atar damarları tıkarken rahimi besleyen atar damarları genel olarak korumaktadır. Yani işleme bağlı herhangi bir şekilde rahim iskemisi ya da rahimin beslenememesi gibi bir durum söz konusu olmamaktadır. Miyom embolizasyonu hangi durumlarda yapılamaz? Hastada ciddi bir iltihabi durum söz konusuysa, eşlik eden bir kanser durumu varsa ve hastanın ileri yaşta herhangi bir yakınması söz konusu değil ise miyom embolizasyonunun uygulanması söz konusu değildir.